Hayvanlar belli bir zamandan sonra dışarı çıkarmada, günlenmesinde, güneş görmelerinde fayda vardır. Sürekli içeride bulunan, güneş görmeyen hayvanlar malum. Yani onlara ilaç yetiştirmek yok, antibiyotik desteği yok, multivitamin desteği, odur budur şudur. Yani bu ilaçlara para yetiremezsiniz. Ama hayvanları günde yarım saat, bir saat bu şekilde günlendirirseniz ve onlara yerdeki taşları, çakılları, mineralleri toplamalarına fırsat verirseniz, yani inşallah Teala hani kümesinize herhangi bir ecza deposu kurmanıza gerek kalmaz. Yani sürekli bu şekilde dışarı çıkartın, günlendirin. Yavruları çıktığı zaman kesinlikle bak, özellikle de yavrular çıktığı zaman kesinlikle özellikle anne annesi bol bol taş toplar. Hayvan yemi bıraktı, şu anda taş falan topluyor. Yani bizim göremeyeceğimiz şekilde içerideki minerallerden, yani bizim kafamız ona yatmaz. Ama o taşları boşu boşuna yiyecek, yiyor da değiller yani. Kesin kes hayvanlar güneşte biraz dursun. Yani evde bakıyorsanız veya şehirdeyseniz bu imkanınız yoksa kardeşim bir kuytu köşe bir binanın arasına falan bir yere girin. Veya belediyenin parkına markına, orada toprak, çakıl, makıl ne bulursanız alın, hayvanların küvetine falan koyun. En azı bir nebze olsun o şekilde fayda sağlamış olursunuz. Ha, benim gibi köyde yaşayanlar için bu şekilde bakım yani mucize ya. Bu bir bize bir ne derler ona <clears throat> ismini getiremedim ama bizim için iyi bir şey. Yani benim bu konuda handikapım, daha doğrusu fayda bu şekilde. Hayvanlar kolay kolay ilaçtır, şudur budur görmezler. Ha ne olur, içeri bazen soğuk olur. Bu sefer de e, solunum yollarından biraz sıkıntı çekebilirler. Ona göre de ya içeri ısıtacak başka bir yöntem bulursunuz veyahut e, solunum yolları ilacını alabilirsiniz. Ama ben hamdolsun inşallah buna da gerek kalmayacak. Ya size ufak bir faydam olsun istedim. Umarım işinize yarar. Hayvanları günlendirmeyi unutturmayın. Güneşini alsınlar. Taşlarını, çakıllarını, toprağını karıştırsınlar. Yani şu an yem yemiyorlar arkadaşlar, fark ettiyseniz. Kendi aralarında çakılını, taşını topluyorlar. Arkadaşlar kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Çok ihtiyacım var.
Hem bu güzelliklerin devamını görmek ve bilebildiğim, kendi mantığımın aldığı hususlarda da sizlere belki faydam dokunur diye ve diğer arkadaşlarınıza ulaştırması niyetiyle inşallah abone olmayı, beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bana destek vermiş olursunuz inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.